Selamünaleyküm arkadaşlar. Bitki tanımlarına devam ediyoruz. Sıradaki bitkimiz böğürtlen. Ahududu gençlerin deyimiyle, bizim deyimimizle böğürtlen ya da karamuk. Karamuk daha çok kullanmayı tercih ettiğim bir isim. Renginden dolayı harika bir bitki. Yine güzel, sağlıklı, şifalı bitkilerden biri. Neler içeriyor? Öncelikle bol miktarda potasyum, magnezyum ve kalsiyum içeriyor arkadaşlar. Onun yanı sıra A, C, E vitaminleri ve B vitaminlerinin bir kısmını, B kompleks vitaminleri içeriyor yani. Buna koyu mor rengi veren güçlü antioksidanlar sayesinde bilinen en iyi 10 antioksidan kaynağından biri. Çok güçlü bir antioksidan deposu. Bilginiz olsun. Pek çok faydası var. Öncelikle Rosaceae ailesinden, Rosaceae familyasından, Rubus cinsinden arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunun daha böyle yabani olmayanlarını ev kenarlarına dikenler var. Orada da besleyenler var ama doğadaki doğal olanı daha tercih edilmeli. Bunun püresini, reçelini yapabilirsiniz. Ayrıca yapraklarını çay olarak kullanabilirsiniz. Onun da pek çok faydası var. Ondan da bahsedeceğim. A vitamini, B1 vitamini, tiamin, vitamin B, B3 vitamini, niasin yani B6 vitamini, folik asit, C vitamini, C vitamini askorbik asit biliyorsunuz. E vitamini, K vitamini gibi farklı vitaminleri içeriyor. Kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor, potasyum, çinko ile birlikte iyi bir amino asit kaynağı. Temel bir diyet lifi arkadaşlar. Güzel bir diyet ögesi. Zararlı kolesterol de asla bulundurmuyor. Az önce de bahsetmiştim. Antioksidan bakımından bilinen en iyi gıdalar arasındaki en yüksek 10 gıdadan biri. Sindirimi destekliyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kalp sağlığını koruyor ve hafızayı güçlendiriyor. Müthiş bir gıda. Mümkünse doğaya çıkın, doğal olanını bulun. Ayrıca böyle bitkileri tanıtırken her zaman söylediğimiz gibi yol kenarı olmasın, egzoz gazına maruz kalmasın, ağır metal tüketirsiniz. Kanserin büyümesini önleyebiliyor veya yavaşlatabiliyor arkadaşlar. Kanserle mücadelede güçlü bir kaynak.
Onun haricinde kan şekerinizin kontrolüne yardımcı oluyor, beyni koruyor, sindirimi geliştiriyor. Sağlıklı bir kalbinizin olmasına faydalı. Kalp sağlığınızı koruyor. Ayrıca grip ve benzeri hastalıklara karşı, üst solunum yolu enfeksiyonlarına karşı bağışıklığı arttırıyor. İçinde bulundurduğu kalsiyum ve magnezyum nedeniyle kemik sağlığınızı koruyor. Doğaya çıktığınız zaman yanından geçip gitmeyin. Birkaç tane de olsa koparın, şöyle ağzınıza atın. Yapraklarını tazeyken şu şekilde elinize dikenleri batacaktır. Ayrıca dikenleri battığı zaman güzel bir acı veriyor. İlk faydası o. Acı çekmek insanı olgunlaştırır biliyorsunuz. Olgunlaşırsınız. Yaprakları bu şekilde toplayıp kurutarak çayını yapabilirsiniz. Çayının faydaları neler? Böğürtlen yaprağı bademciklerdeki, ağızdaki, dildeki, diş etlerindeki iltihapları temizler. Çayını yaparsınız, gargara yaparsınız. O şekilde kullanabilirsiniz. Ya da bir bardak, bir kupa içebilirsiniz. Günde bir kere. İyi bir idrar söktürücü, toksin arttırıcı. İdrar söktürücü olan bitkileri çok fazla kullanmıyoruz. Çünkü böbreklere zarar veriyor o zaman da. Aralık verin, belirli aralıklarla kullanın. Yüksek tansiyonun düşmesine yardımcı. Göz rahatsızlıklarına da iyi geliyor. Bunu da sürerek kullanıyorsunuz soğuduktan sonra. Toplayın, kurutun, bir kavanozda bulundurun, ara ara için. Farklı farklı bitkileri farklı zamanlarda kullanın ki bir kere de bir tanesine yüklenmemiş olun. İçindeki maddelerin bünyenize fazla gelme ihtimali var. Evet, doğadayız. Güzel bir manzara. Biraz biz böğürtlen topladık. Kendinize iyi bakın. Başka bir bitkide görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Zaman kes.
Abi büyük büyük var ya. Onda aslan kuşu geliyor var.